Ünlü sanatçı Kibariye, sahneden düştü, ambulansla hastaneye kaldırıldı. Mersin'de, Romanlar Buluşması konserinde sahne alan ünlü sanatçı Kibariye, bir hayranın sahneye çıkması üzerine koruma tarafından müdahale edilirken sahneden aşağı düştü. Mersin'in Akdeniz ilçesi Turgut Reis Mahallesi Kültür ve Sanat Evi önünde düzenlenen Romanlar Buluşması konserine ünlü sanatçı Kibariye de sahne aldı. Ünlü sanatçı Kibariye şarkısını söylerken sahneye çıkan bir hayranı ona doğru koştuğu sırada korumanın müdahalesi sırasında Kibariye dengesini kaybederek yaklaşık 2 metre yükseklikteki sahneden aşağı düştü. Düşmenin etkisiyle yaralanan Kibariye, ambulansla Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından, ses sanatçımız Kibariye, sahnede yaşadığı talihsiz bir olay sonucu yaralandı. Tedavisi Mersin Şehir Hastanesi'nde devam ediyor. Bilinci yerinde. Bir süreliğine gözlem altında tutulup, taburcu edilecek. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sesinizle, neşenizle sizi tekrar aramızda görmek istiyoruz, diye paylaşım yaptı. Kibariye'nin düşme anları birçok cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı, şarkıcı Kibariye sahneden düşerek yaralandı. Hastaneye kaldırılan Kibariye'nin sağlık durumuyla ilgili Bakan Koca'dan açıklama. Şarkıcı Kibariye sahne aldığı sırada talihsiz bir olay yaşadı. Mersin'de konser veren ünlü şarkıcı sahneden düştü. Olay sonucu baygınlık geçiren Kibariye hastaneye kaldırıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Kibariye'nin sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Mersin'in Akdeniz ilçesi Turgut Reis Mahallesi Kültür ve Sanat Evi önünde kurulan alanda, Romanlar Buluşması konserine ünlü sanatçı Kibariye de katıldı. Kibariye sahnede şarkısını söylerken talihsiz bir kaza yaşadı. Sahneye çıkmak isteyen bir kişiyi engellemeye çalışan güvenlik görevlisinin sert bir şekilde çarptığı Kibariye dengesini kaybetti. Ünlü şarkıcı darbenin şiddetiyle yaklaşık 2 metre yükseklikteki sahneden aşağı düştü. Yaralanan Kibariye önce yakın bir özel hastaneye ardından da Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan Kibariye'nin düşme anları cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından paylaşım yaparak, ses sanatçımız Kibariye, sahnede yaşadığı talihsiz bir olay sonucu yaralandı. Tedavisi Mersin Şehir Hastanesi'nde devam ediyor. Bilinci yerinde. Bir süreliğine gözlem altında tutulup, taburcu edilecek. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sesinizle, neşenizle sizi tekrar aramızda görmek istiyoruz, ifadelerini kullandı.